Herkese merhaba arkadaşlar. Levent Basaran YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün küçük bir yarışmamız olacak. 1000 abonem, şu an 174 abonem var YouTube kanalımda. 1000 aboneye tamamlandığı zaman 1000. aboneye Üsküdar'da Nakliman Köfte'de köfte ısmarlayacağım. Yanında bir büyük ayran, 3 çeyrek köfte ısmarlayacağım. Yanında bir büyük ayran, 1000. aboneye böyle bir hediye vereceğim. YouTube'da <clears throat> beni takip edip eğlenceli, benim kanalımın açılımını size söyleyeyim. Eğlence var. Her türlü eğlence, komik. Teknik meseleler var. İşte arabanızla ilgili teknik problemler vardır. Tamir ustalarım var, bildiğim ustalarım var. Onlarla ilgili bilgi veriyorum. Eğlenceli komik anlarımız oluyor. Eşimle arada videolar yapıyorum. Bunları YouTube ortamında paylaşıyorum. Facebook sayfalarımda paylaşıyorum. Böyle eğlenceli videolarım var. Bunları sizden ricam kendi Facebook hesaplarınızda, Instagram'larınızda paylaşmanızı rica edeceğim. Bundan sonra da olacakları söyleyeyim size arkadaşlar. 1000. aboneye Nakliman Köfte'de, Üsküdar'da yer alan Nakliman Köfte'den bir 3 çeyrek, yani büyük ekmek köfte ısmarlayacağım. Yanında da bir büyük ayran. Küçük böyle bir hediyem olacak. Daha sonraki süreçte tekrar ufak tefek hediyelerim olacak. Abone sayımın artması açısından böyle ufak tefek sürprizler yapacağım. Herkesten istediğim benim Facebook, YouTube'da paylaştığım videolarım eğlenceli bulursunuz, komik bulursunuz, eğitici bulursunuz. Arabanızla ilgili teknik problemler vardır, onlarla ilgili bulursunuz. Bunları paylaşırsanız kendi sosyal hesaplarınızda sevinirim. Kanalıma abone olun. Ve köfte yemek istiyorsanız da bana bir şekilde iletişim numaralarınızı iletirseniz ya da Facebook hesabımda cep telefonu numaram var. Oradan da WhatsApp üzerinden de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Size köfte ısmarlarım. Bininci aboneyi bilgisayar üzerinden kura çekeceğiz. Ondan sonra 1000 aboneye ulaştığımızda size hediyem olacak arkadaşlar. Bugün böyle bir güzellik yapayım dedim. Bu 1000. aboneye ulaştıktan sonra da bilgilendirme tekrar yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.